Amacı Batı ve Kuzeybatı yönlerindeki bağımsız devletler topluluğu ülkelerinin dış sınırlarındaki yasa dışı faaliyetlerin bastırılmasıydı.
На северо-западном и западном направлениях. В операции приняли участие как подразделения Государственного пограничного комитета Республики Беларусь, так и пограничной службы Федеральной службы безопасности России и Госпогранслужбы Украины.
Operasyona Belarus Devlet e, Sınır Komitesi, Rusya Federal Güvenlik e, Sınır Federal Güvenlik Servisi Sınır Hizmetleri e, ve Ukrayna Devleti'nin sınır birliklerinden oluşan alt, alt birlikler katıldı.
На каждом этапе операции было организовано активное взаимодействие с пограничными ведомствами стран-соседей Польши, Латвии, Литвы и Европейским агентством по управлению внешними границами Frontex.
Bu özel operasyonun tüm aşamalarında Polonya, Letonya, Litvanya e, gibi ülkelerin sınır idareleri ve Avrupa Birliği'nin e, sınır güvenlik birimi Frontex, Frontex e, ile e, organizasyon gerçekleştirildi. Aktif bir etkileşim sağlandı.
Совместные усилия пограничных ведомств обеспечили задержание свыше шестисот нарушителей режима границы, около ста сорока из которых предприняли попытки незаконно пересечь границу.
E, sınır idarelerinin ortak çabası sonucu altı yüzden fazla sınır e, kurallarını ihlal eden şahıs yakalandı. Bunlardan yüz kırkı illegal yollarda sınırı geçmeye çalışırken yakalandı.
Благодаря совместным действиям задержано сто пятьдесят пять нелегальных мигрантов, шесть из которых находились в розыске.
E, ve o, bu ortak operasyonlar çerçevesinde e, ortak operasyonlar yoluyla altısı aranmakta olan yüz elli beş adet e, kaçak göçmen gözaltına alındı.
Выявлено сто тридцать случаев провоза контрабанды, изъято товаров на общую сумму около пятисот тысяч долларов США. Пресечено более тысячи попыток нарушения пограничного режима.
E, yüz otuz kaçakçılık vakasından yaklaşık beş yüz bin dolar değerinde e, mal ele geçirildi. Tespit edilen yüz otuz kaçakçılık vakasında.
Важная роль пограничной безопасности состоит также в том, что она означает защищенность суверенитета и территориальной целостности государств.
E, sınır güvenliğinin durumu, yapı ve mekanizması E, Avrupa Birliği, Avrasya Birliği e, ülkelerinin savunma gücünü değerlendirmemize imkan sağlayan bir kriter olarak da ortaya çıkmaktadır.
Опасность трансграничной преступности, незаконной миграции и миграции, контрабанд заключается в том, что многие нелегалы
E,
создают благоприятную почву для распространения идей национализма и сепаратизма.
Sınır güvenliğinin önemli rolü e, aynı zamanda egemenlik ve devletin toprak bütünlüğünün korunması anlamına gelir. E, sınır ötesi suç, yaşa, yasa dışı göç, e, göçmen ve kaçakçılık tehlikesi, illegal girişlerin birçoğu e, terörist, e, yasa dışı suç örgütlerini doldurmakta.
Если взять статистику, то за две тысячи одиннадцатый год совершено десять тысяч двести восемьдесят три террористических нападения, которое привело к около сорока четырём тысячам жертв из семидесяти стран.
E, iki bin on bir yılı verilerine göre dünyada on bin iki yüz seksen üç terör saldırısı sonucu yetmiş ülkeden e, kırk üç bin, e, yaklaşık kırk dört bin kişi e, terör saldırılarına kurban gitmiştir.
В заключение хотел бы отметить, что вопросы обеспечения пограничной безопасности относятся к категории стратегических.
E, sonuç olarak e, şunu söylemek istiyorum. E, ülke sınırlarının güvenliğinin artırılması ve bu e, güvenliğin artırılmasındaki verimliliğin sağlanması amacıyla e, çalışmalar yürütülmesi gerekmektedir.
Мы хорошо понимаем, что наибольших и весомых результатов сможем достичь только совместными скоординированными действиями,
E, evet, e, bu konuda e, istenilen sonuca varmak için birlikte hareket edilmesi gerektiğine inanmaktayız.
которые помогут надежно укрепить пограничную безопасность на внешних границах государств-участников ЕврАзЭС в современных условиях.
E, hem kendi ülke sınırlarımızda hem diğer ülkelerin e, sınırlarını koruma adına e, birlikte e, bir güç oluşturup e, bu konu üzerinde çalışırsak başarıya ulaşacağımıza inanıyorum.
И мы надеемся, что Институт Евразии станет тем плацдармом для наших дальнейших действий, для знакомства с пограничной службой Турецкой Республики. Мы знаем, что много проблем есть на границах у Турции, и в дальнейшем мы совместно можем решать данные проблемы.
Umarım e, Avrasya Enstitüsü de bize bu konuda yardımcı olur. Yani e, bildiğimiz kadarıyla Türkiye sınırlarında da e, bu konuda birçok e, sınır güvenliği noktasında birçok problem e, yaşanmakta. Biz de e, Belarus olarak iki ülke arasında e, bir takım anlaşmalar imzalayıp e, iki ülke arasında da bu konuda e, çalışmalar yürütebiliriz. E, bu birlikteliği de e, Avrasya e, Enstitüsü ile sağlarız diye düşünüyorum.
Evet, Sayın Sergey ve Sayın Vadim'e teşekkür ederiz. Tabii en son söylediği şey bizi biraz görev alanımızın dışında.
Благодарим вас за выступление. Правда, последний момент, который вы, вы подчеркнули, вопросы сотрудничества в сфере пограничной безопасности, немножко превышает область нашей деятельности.
Ee, ama öğretim konusunda, öğrenci değişimi konusunda hem Belarus Devlet Üniversitesi ile hem de e, Sınır Güvenliği Enstitüsü ile e, onu baş, sabah da söyledik, işbirliği yapabiliriz.
Но, тем не менее, мы можем вести совместную деятельность по обмену, опять-таки, преподавателями и магистрантами между нашими институтами.
Ee, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, soru veya katkı olarak var mı? Buyurun efendim.
Если есть вопросы, пожалуйста.
Ee, Şaban Gül, Avrasya Enstitüsü öğrencisiyim. Ee, benim iki tane sorum olacak. Birisi e, Sergey Çuyeşov'a. Bu e, entegrasyon sürecinde e, S T K'ların oynadığı rol var mı? E, hem Avrasya e, entegrasyonunda
Молодой человек является магистрантом Института Евразия. И у него два вопроса. Первый вопрос он направляет господину Чуйшову.
Avrasya entegrasyon sürecinde e, S T K'ların oynadığı rol var mı? E, bu bağlamda e, Belarus-Türkiye ilişkilerinde e, bildiği örnekler var, mevcut mu?
Играют ли какую-либо стратегическую роль негосударственные, некоммерческие организации в развитии евразийской Интеграции. И э, ve bu konuda есть ли какие-либо пример, примеры, если да?
Örnekler mevcut. Yani çünkü ekonomik alanda olsun, diğer alanlarda, siyasi alanda e, her zaman e, devlet ön planda oluyor. Fakat e, bunun aşağı inmesi, yani halka inmesi, tabana inmesi gecikiyor. Bu süreci hızlandırabilir mi?
Так как, так как в вопросах э, такого сотрудничества э, обычно на первый план выводятся государственные учреждения э, и правительство, э, руководство стран, э, э, а простой народ э, так и остается как бы вне этих вопросов, и до народа обычно это все не доходит. И в, в этом ключе э, негосударственные, некоммерческие организации э, могли бы играть ведущую роль.
İkinci sorum da e, Mesut Hocam olacak. E, Bekir Bey'in e, e, mıknat,
И второй вопрос я хочу направить господину Месут Ходжа.
e, mıknatıslar ve iğneler bölümünde. Şimdi e, bu Avrasya Birliği sürecinde benim gördüğüm şöyle bir şey var.
В вопросе э, магнитов и иголок.
E, Belarus, Kazakistan,
Э,
Belarus, Kazakistan ve Rusya e, bu şu anda üç ülke olarak önde gidiyorlar. Ama e, Mesut Hocam'ın e, söylediği teze ben katılıyorum. Rusya bu bölgede yalnız kalmamak için diğer ülkeleri zorladığını görüyorum. Bunun
Белоруссия, Казахстан и Турция, как бы являясь э, самыми крупными странами э, в, в, этой, в, этом, в этой географии, они как бы играют ведущую роль. Но иногда мы видим, что Россия своей величиной как бы пытается играть роль магнита.
E, Roma şey burada e, Rusya e, Avrasya Birliği'ne katılması için Ukrayna'ya, Gürcis, e, Gürcistan'a, hatta yani e, Ermenistan, Azerbaycan, Tacikistan, e, Kırgızistan, Türkmenistan bunların üzerinde de etkiler yapıyor. Neden bunların üzerinde çok fazla etki yaptı? En önemli nokta da e, Rusya'da yaşayan göçmenler olarak.
И почему, хочется узнать, почему э, Россия оказывает такое сильное влияние на такие страны, как э, Грузия, Украина, э, Азербайджан или Армения э, и, и Кыргызстан и, э, в вопросах интеграции.
Azerbaycan, Kırgızistan. Bu bölgede Rus, yani Rusya'nın içerisinde Avrasya'dan gelen çok büyük bir iş gücü var. Ve Avrasya Birliği'ne katılması için Rusya bu iş gücü üzerinden etki yapıyor.
Э, несмотря,
Yani Rusya'da yaşayan yabancıların üzerinde e, oyunlar oynadığını görüyoruz. Sürekli haberlerde takip ediyoruz.
пользуясь, пользуясь тем э, фактом, что на территории России находится очень большое Трудовых мигрантов, так называемых гастарбайтеров. Россия через этих людей пытается оказывать некое давление на родины этих людей.
Sorum şu, yani e, bu bu şekilde devam edecek mi? Eğer bu şekilde devam ederse Rusya tamam belki güç olarak e, Çin'den ve Hindistan'dan gelebilecek belki e, bir e, perde olabilir.
Soruya gel çocuk.
Вопрос,
Soru şu.
Ask the question.
вопрос заключается в том,
Rusya Avrasya Birliği içerisinde bu dominant rolünü ne kadar sürdürebilir?
вопрос заключается в том, насколько долго Россия может продолжить такую свою доминирующую роль в этом процессе.
Tamam. Anlaşıldı. Söyle. Sorsaydın benim geri sormayayım. Ben kim biliyor?
А, спасибо за вопрос.
Sorunuz için teşekkür ederim.
Я хочу сказать, что здесь я нахожусь по не как представитель каких-то э, структур государственных, а как частное лицо.
Ben her, burada herhangi bir devlet kurumunu temsil etmemekteyim. Bir özel bir kişi olarak, özel şahıs olarak katılıyorum.
Я взял свой отпуск для того, чтобы поработать немножко, послушать конференцию.
Ve buraya gelmek için, bu konferansa katılmak için kendi senelik iznimi kullanarak hareket ettim.
Это стало возможным, потому что в Минске есть общественная негосударственная организация «Диалог Евразия».
Ve bu eylem Belarus'ta, Minsk şehrinde faaliyet gösteren bir sivil toplum örgütü olan Diyalog Avrasya örgütü sayesinde mümkün oldu.
Уважаемый директор Сезар Вей здесь, а в Минске остался председатель, мой коллега-философ Светлана Виноградова.
Ne yazık ki bir takım meslek arkadaşlarım, bu konferansa katılmak isteyen meslektaşlarım gelemediler.
Я хочу сказать, что очень философское название у этой организации.
Ve bu e, sivil toplum örgütünün e, ismi de çok e, felsefi bir anlam taşımaktadır. E, Diyalog Avrasya.
Уважаемый профессор Мисит Хаким Касим говорил о том, что философия возможна на основе монолога и приказа.
E, değerli hocamız dediği gibi e, Avrasya entegrasyon süreci bir monolog e, ya da e, herhangi bir büyük ülkenin diğerinin üzerinde kur, e, kurduğu bir egemenlik üzerine yapılamaz, gerçekleşemez.
Я как философ знаю только две формы философии – это диалог и аргументация.
Ben bir filozof olarak e, iki, iki tane argüman getirebilirim. E, argumentasyon.
Аргументация и диалог.
Это две формы философии только.
E, felsefenin iki, iki şeklini getirebilirim. Bu, e, bunların biri de e, argümanlar, iki, ikincisi de e, diyalog, yani e, ikili ilişkiler.
Эта философия мне близка, и я являюсь ее сторонником.
Ve bu felsefe bana en, en çok yakın olanıdır ve e, ben her zaman bunu tutarım.
Спасибо.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Ee, öncelikle sorunuza ben de çok teşekkür ediyorum.
Благодарю за вопрос.
Ee, burada kısaca hocanın söylediği gibi tarihten de e, söz etmek gerekiyor. Yani ötekini anlamak meselesi.
Как мы сегодня уже подчеркивали, э, нельзя не упоминать э, об истории. Э, надо думать не, не только о себе, но и о других тоже.
Benim yazdığım kitapta da, hocanın söylediği kitapta da belirtildiği gibi Ruslar ve Türkler iki imparatorluktur.
Как я уже э, отмечал в своей книге, э, э, русские и тюрки это, это представители двух великих империй.
Tarihe çok iyi bakmak gerekiyor.
Тут нужно уделять очень большое внимание изучению истории.
Ama bu şehri İstanbul, Ortodoksluğun ve İslam'ın da beraber yaşadığı önemli bir şey.
Стамбул, как мы знаем, является центром православия, являлся.
Biz Rusya ile önce savaştık, sonra Lenin Atatürk dost oldu, emperyalizme karşı beraber cephe oluşturduk.
Когда-то мы э, очень сильно воевали с Россией, а потом уже э, во времена Ататюрка и Ленина они очень близко дружили.
Dikkat edin, elli senelik rekabette dahi Türkiye ekonomik olarak en fazla Kruşçev yardım etmiştir.
В течение пятидесяти лет э, неуемной экономической борьбы э, обе страны э, показали быстрые темпы развития.
Bugün ise iki devlet, iki toplum birbiriyle rekabet değil, işbirliği içerisindedir. Bu çok önemli.
И сейчас эти две страны находятся в постоянном соперничестве.
Evet, beni Sayın Putin üç ay önce çağırdı. Sorulan şu, soru şuydu. Yeni Rus siyasal ve etnik kimliği nasıl olacak?
Господин Путин в своем выступлении говорил, как будет выглядеть новая форма сотрудничества.
Ruslarla Türkler beş yüz yıldır beraber yaşıyorlar.
пятьсот лет мы живем в соседстве.
Komünizm döneminde de yaşadılar.
И даже, даже во времена коммунизма мы жили.
Müslümanlarla Ortodokslar birbirini en iyi anlayanlardır benim gördüğüm kadarıyla akademisyen olarak.
Э, насколько я своим академическим взглядом э, оцениваю, э, мусульмане и христиане всегда находились рядом.
Bunu, bunun işaretini Bekir Hoca'nın dediği gibi biz akademisyeniz, öğrenciler bizim için çok önemli. Hanımefendi Rusya'dan geldi belki de daha önce bize tercümanlık yapıyor. Öğrencimiz Kazakistan'da okumuş, Rusça konuşabiliyor. Bu önemli bir değişimdir.
Как говорил, как отмечал господин Бекир Гюнай, э, очень важно здесь э, обмен, академический обмен преподавателями и студентами, магистрантами.
Tarihi bir değişimdir.
Э, и э, э, женщина, которая сейчас э, осуществляет перевод, может быть, она приехала из России э, и сейчас помогает нам активно э, в этом.
Şimdi Viktor Hoca
И э, молодежь здесь активно задает вопросы, хоть она и приехала из города.
felsefik olarak entegrasyonun e, esaslarını koydu. Ben ise ekonomik ve siyasi, askeri ve hukuki yönlerini anlattım.
И я хочу коснуться политических, военных и экономических сторон этого.
Ortada bir gerçek var. Egemen devletler başka devletlere karşı zorla onları herhangi bir örgüte sokamaz.
Доминирующие страны, несмотря на то, что они э, насколько доминируют, но они э, ни, никогда не смогут силой какую-либо страну за- за- заставить вступить в какую-либо международную организацию.
Uluslararası örgütler karşılıklı rızaya dayanır ama en önemlisi kazançtır. Vital interest, hayati çıkarlar, kazan kazan esas.
Э, главной, э, главной целью сотрудничества должно являться э, взаимная, взаимная польза и взаимодействие.
Rusya'da çalışan Türkler Rusya için bir zenginliktir. Bu Başkan Putin'in sözü.
И, как говорил господин Путин, э, турки, работающие в России, это, это богатство России.
Şimdi netice olarak, sonuç olarak söyleyeceğim şey şu. Eğer böyle olmasa da biz G yirmide Rusya ile çalışamazdık. Biz kırk milyar dolar ticaret yapamazdık. Veya pek çok alanda biz Karadeniz'de Rusya ile işbirliği yapıyoruz, eğitimde işbirliği yapıyoruz ve üniversitemizde pek çok Rus öğrenci var.
И э, если бы не это, не, не это развитие, мы не, мы не смогли бы сейчас, мы не могли бы сейчас говорить о сорока миллиардах инвестиций, и наши студенты не могли бы взаимно обучаться в вузах друг друга.
Bir yirmi sene geçti, şimdi konuştuğumuz bu masada gelecek yirmi beş sene sonra ne yapabiliriz? Ve bu toplumlara biz öğretmenler olarak nasıl ışık tutabiliriz? Öğretmenler ve akademisyenler toplumların ışıklarıdır, onlara yol gösterirler. Ama siyasal liderler o yolu takip etmemekte hür iradelerine sahiptirler. Teşekkür ediyorum.
И сидя за этим столом, мы должны сейчас э, обсуждать, что мы можем э, сделать в течение последующих двадцати пяти лет. Э, И э, какие шаги, шаги мы должны предпринимать для развития, для дальнейшего развития наших отношений. Спасибо.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, aşağı yukarı sabah ondan bu yana e, ve akşam bu saatine kadar yedi sekiz saattir Belarus-Türkiye ilişkileri, e, bunun yanında da Avrasya'nın geleceğini e, anlatmaya ve tartışmaya çalıştık.
Начиная с десяти утра и до э, сего часа мы пытались обсудить э, главнейшие вопросы э, европейской интеграции и э, важные стороны э, отношений между двумя странами, Турцией и Беларусью.
Biz şuna inanıyoruz, Avrasya Enstitüsü olarak Avrasya kelimesinin birleştiriciliği e, etrafında dünyanın yeniden şekillenmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Как Институт Евразии мы выражаем уверенность, что э, само э, название Евразия, оно, оно должно объединять нас всех вокруг одной общей идеи.
Avrasya dediğimizde ne Rusya'yı, ne Türkiye'yi, ne Almanya'yı, ne Çin'i kastediyoruz.
Когда мы говорим Евразия, мы не подразумеваем от, э, в отдельности Россию, э, Китай, Турцию или Белоруссию или какую-либо стра- другую страну.
Haritaya baktığımızda hepsini aynı düzlemde tek bir parça olarak görüyoruz.
И когда мы смотрим на карту Евразии, мы видим эти страны в одной рамке, на одном куске земли.
Tek güçün değil, eşit güçlerin olduğu bir dünyaya doğru gidiyoruz.
И мы видим это не как одну единую силу, а как единство равноправных сил.
Ve bu oluşumun bir parçasını biz bu yüzyılın başında tarihi bu kurumda anlatmaya ve geleceğe ışık tutmaya çalıştık.
И на этой конференции мы попытались пролить свет на некоторые аспекты развития между этими силами.
Tarihe birlikte not düştük. Teşekkür ederiz.
Говорит, что мы вписали одну